Şimdi merhaba arkadaşlar, Bursa Karacabey'deki Ziraat Bankası şubemizin kasa inişlerini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kasa boru inişlerini. Arkadaşım, keser misiniz bir? Değerli izleyicilerimize makineyle çalışmanın ne kadar kolaylık olduğunu gösterelim. Kesmiş olduğumuz kanal yaklaşık 3 santim çapında, 20'lik borudan bir tane, 16'lık borudan iki tane rahat rahat alabiliyor içerisine. Şu kısmı da yine punch yardımıyla yuvarlak bir şekilde keserek priz anahtar kasası montajımızı gerçekleştireceğiz. Öztürk Elektrik katkılarıyla izlediğiniz için teşekkür ederiz.